Hepinize merhabalar.
Ay korktum kız.
<laughs> Bugün arkadaşlar bunu açacağız.
<laughs> Ebrar.
Eğer 160 abone gelirse annem bana erkeğini alacak. Evet, annemle iddialaşıyoruz.
Hı.
100, 100,
Mavisini mi?
170 gelsin. Evet, 170 gel anlaşalım. 170 gelirse bir sürü toy box al.
153'sün şu anda zaten.
170 gelirse şey yapacağız. Anlaşma hadi.
Anlaşma tam ne? 170 gelirse mavisini alacağım.
Toy boxlar mavisi toy box'ı alacaksın.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar, hemen bunu açalım. Bakın arkadaşlar, şurada şeyler var. Buradan açılıyor. Ay bana göster. Bir de sürpriz var.
Tamam.
Bunu açıyorlar. Ben de çok istedim. Markette gördüm. Bir tane kalmıştı. O yüzden bir sürü alamadım. Olsaydı bir sürü alacaktım.
Bulamadın mı?
Burası.
Tırnağın acıyorsa ben aç.
Arkadaşlar anne bana bak. Arkadaşlar benim dişim enfeksiyon kaptı bayağıdır. O yüzden video çekemedim.
Evet açtın işte.
Aa, anne görüyorsun.
Aynı şey lol bebek gibi değil mi Ebrar?
Evet.
Bu yeni çıkmış ama yoktu değil mi?
Evet.
Toybox çıkarmış. Bak sen Toybox'a.
Toybox'a diyeceğim ki şimdi. Toybox herkese Toybox'lar gönderiyorsun. Bize de gönderir misin? Diyeceğim.
<laughs>
Sonra. Nasıl açılıyor ya?
Nasıl açtın?
Evet.
Oo, kaç parçaya ayrıldı?
Evet.
4 parçası varmış. Ne bu?
Buradan çok tatlı bir jelibon çıktı. Bu da kabı. İstediğimiz gibi arkadaşlar süs de yapabiliyoruz bunları. İçine oyuncaklarımızı koyabiliyoruz. Süs.
Minişler koyuyor değil mi? Küçük küçük minişler.
En sonunda kapatabiliriz.
O ne?
Hamur.
Oyun hamuru mu?
Bir dövme çıktı. Bir tane oyun hamuru. Bir tane de böyle şey. Bakalım o.
Bu arada buna 22 lira mı verdik?
Evet. Bekle, şu oyuncak mı bir bakacağım. Ona göre en son açacağım.
Bence hep böyle şeyler çıkacak galiba. Yine oyun hamuru.
Evet. Bu sefer de oyuncak çıkacak.
O evde oyun hamurundan mı ne var Ebrar?
Ne?
Gene oyun hamuru mu?
Oyuncak çıktı.
Bakayım.
Evet.
Ben de güzel şeyler.
Yani işte. Anca iner yani.
Anne güzel.
Güzel.
Kabul et.
<laughs> Senin için güzel.
Ya anne bak bir tane daha alacaksın öyle o kadar gelirse, tamam mı?
Tamam.
İnat yok.
Sadece bu videodan ama.
Evet.
Tamam. Şöyle çek.
Ne ya? Bu ne arkadaşlar?
Peki.
Bilenler var mı? Yapışkan bu.
Onlara yapıştıracaksın. Oyuncağın etrafına yapıştıracaksın.
Acaba ne çıktı? Bunun kullanım şey var mı?
Galiba öyle, öyle mi? Ne oldu?
Dur şuna bir takayım. Şu.
Arkasını çevir bakayım. Tamam. Ters. Yapamadım mı?
Nasıl yapacağım?
Bakayım.
Ha yaptım.
Ters. Ha, oraya gelecek galiba. Tamam.
Yo buraya gel.
Öyle öyle kızım. Şunu ters tutacaksın. Şu içeriye gelecek. Onu da üstüne koyacaksın herhalde. Şöyle. Tamam. Ne olacak?
Ha, çarkı felek.
Ha, bak gördün mü? Böyle bir şeymiş.
Nereye takacağım?
Şuraya galiba.
<laughs>
Onları nasıl yapacağım? O boşluk yeri. Tam ortaya yapacağım.
Evet. Bu küçük çarkı feleğimizle bir video çeker miyiz acaba?
Bakayım çevir.
Bakalım ne gelecek. Ne geldi?
Taş kağıt makas mı bu?
Aa evet. Kazanana ödül.
Taş kağıt makas.
Şuna da bakalım.
Bitti. Oyun hamuru falan işte.
Ay bunlar da var. Bunlar da var. Bakalım jelibonun tadı nasıl? <laughs> Ne bakıyorsun?
Tamam artık böyle her gün böyle bir şey açacakmışsın sen, öyle mi? Kargo paketleri falan.
Evet.
İyi tamam.
Bakın arkadaşlar orada kargomuz var.
Ne zaman açacağız onu?
Birazdan.
İyi tamam.
Patlatacağım. Patlat.
O zaman kapatayım videoyu ben de.
Hayır hayır bekle. Bekle anne. Arka
Jelibon ya. <laughs> Jelibon yiyoruz.
dövme daha yapmadım.
Kokusu mis. Arkadaşlar annemle çarkıfelek yapar mıyız? Anne yapalım mı?
Yaparız. Tamam bak çarkıfelek yapalım.
Ay çok yumuşak anne belli.
Kim kazanırsa bir daha video <laughs> çekecek, çekmeyecek.
Ha anne.
Bakayım ben de şu jelibon tadına.
Tamam. İlk önce ben
Çevir.
Taş.
Taş. Bende sıra.
Taş mı yaptım?
Benimki de taş.
Taş. Tamam bir bile.
Kağıt.
Tamamdır. Arası bu.
Benim de kağıt.
Evet gel. Bir daha dur. Ya anne niye aynı oluyor?
Çok zor çarkıfelek ya. <laughs>
Dur. Ne çıktı? Yine.
Kağıt.
Kağıt.
Tamam. Benim elim biraz çirkin.
Sana da geldi anne.
Hatırlıyor musun? Bir tane kağıt makas yapıyorduk, hep aynı çıkıyordu.
Evet. Şimdi hayır dur.
Tamam hadi yeter bu kadar.
Tatlarını göster.
Hı?
Tatlarını söyle. Bir de bir şey göstereyim. Evet arkadaşlar şöyle şunu deneyelim. Bakın arkadaşlar Lina diye bir şey, bilgisi var. Bunu ya. Bakalım bunu yiyince ne olacak? Dans etmeye başladım. Evet. <laughs> Dur bekle.
Görüşürüz Ebrar. Kapatıyorum.
Bekle. Hadi bekle.
Ne ya?
Bakın arkadaşlar oyuncağımızı buraya. <laughs> Ya içine girdi.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım ya. Değişik. Toybox değişik bir şey çıkarmış.
Bekle bekle bekle. Şunu anne koy içine.
Ben bunları yerim kız.
Anne koy.
Ama jelibonu güzelmiş değil mi? Çok bastırma. Kapatıyorum Ebrar.
Anne bekle.
<laughs>
Ya anne.
Bir daha mı yapıp bir daha açacaksın? Ne yapacaksın kutuları?
Hayır. Bir şey göster. Ha, şunu aç be. Şunu aç. Şunu.
Benim iki tane elim, bir tane elim, iki tane elim var. Ebrar nasıl açacağım ben? Bir elimden kamera tutturuyorsun bana. Şöyle tutayım dur kamerayı. Gözüküyorsun sen bak. Görüyorum ben seni. <laughs> Sen de hiç konuşmadan video çektiriyorsun.
Gel. Arkadaşlar.
Evet, yaptım galiba.
Ben de bunu koydum.
Hallettim.
Açtım onu da. Sen beni kandıracaksın. Geri açıp geri kapatacaksın bunlarla.
Hayır. Vallahi öyle yapmayacağım. Kapatacağım zaten. Bekle.
Kaybolmasın diye mi?
Evet. Durun bekleyin, göstereceğim ne demek istedim. Dur ya. Düzgün durmuyorlar.
Sen tut. Tuttun mu? Dur. Ay yok, yapamadım.
İşte böyle kapatıp yine yumurta haline getirebiliyorsunuz. Videomuzun sonuna geldik. Abone olun arkadaşlar. Her abone anneme bir tane oyuncak alma.
Video çekmek için.
Oyuncak alma. Oyuncak alacak. Her abone bir tane oyuncak alma. Evet, 153 şu anda abonem. Eğer 170 gelirse anneme acısını çektireceğim. Hele 170 gelirse bir de köle ve kraliçe oyunu oynayacağız. Bakalım kim köle olacak, kim kraliçe olacak.
Bay bay.
Bay bay. Dur! Abone olun, like atın.
<laughs>